Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İsra suresi beşinci ayetle devam ediyoruz. فَاِذَا جَاءَ وَعْدُ اُولَاهُمَا بَعَثْنَا عَلَيْكُمْ عِبَادًا لَنَا اُولِي بَأْسٍ شَد۪يدٍ فَجَاسُوا خِلَالَ الدِّيَارِ وَكَانَ وَعْدًا مَفْعُولًا. İşte o ikisinden birincisinin vakti gelince üzerinize çok güçlü kullarımızı gönderdik. Onlar da evlerin aralarına girip araştırdılar. Bu yerine getirilmiş bir vaat idi. Allah Azze ve Celle dördüncü ayeti kerime ile beraber başlayarak dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci ve sekizinci ayetler olmak üzere beş ayeti kerimede İsrailoğullarının yeryüzünde iki defa fesat çıkaracağını ve bu fesatlarla, bu bozgunculuklarla ilgili bilgileri bu ayeti kerimelerde bize zikredecek. Ve tabii ki bizim ayeti kerimeleri anlayabilmemiz için mutlaka tefsir kaynaklarına ve İslam tarihi kaynaklarına başvurmamız ve bu ilimden faydalanmamız ve bu konuyu daha iyi anlamamızı sağlayacaktır. Ayet-i kerimede geçen kelimelere baktığımız zaman fe hemen akabinde, yani dördüncü ayeti kerimede İsrailoğullarını Allah bu şekilde biz yazdık, bu şekilde biz e, hükmettik, bu şekilde bildirdik. Yeryüzünde siz iki defa fesat çıkaracak ve muhakkak alabildiğine büyükleneceksiniz. Fe hemen akabinde cae geldi. Kökü fiilin geldi. Va'du, vadi, o verilen vaade fiilin köküdür. Sözü geldi, vakti geldi. Ulahuma, ulahuma birincisinin vakti geldi. Ba'ase fiilin aslı, ba'asna biz gönderdik. Aleykum, ala üzerine, kum sizin üzerinize. İbaden abd ve ibad çoğul olarak gelmiş kullarımızı, bizim kullarımızı lena, uli be'sin, onlar güçlü olan, çok güçlü olan, sahip manasında uli be'sin çok güçlü, şedidin çok şiddetli ve güçlü kullarımızdı. Fecasu, cesse fiili, case, cevese fiilin kökü olarak ve cevasis ve casus da aynı zamanda bu fiilin kökünden geliyor. Araştırdılar hilale aralarını eddiyar. Diyar, dar kelimesinin çoğulu evlerin aralarını araştırdılar. Ve kâne va'den, bu söz verilmiş bir vaatti. Mef'ula fiili Fealeden geliyor, yani yerine getirilmiş, yapılması e, kararlaştırılmış bir vaatti manasına geliyor. Değerli kardeşlerim, bu ayeti kerimelerden ne anlıyoruz? İşte Allah Azze ve Celle onları uyarıyor. Onları uyarınca ve onlar hala bozgunculukta devam etmeye direniyor ve bozgunculukta ısrar ediyorlarsa Allah Azze ve Celle de onları cezalandırıyor. İlk önce şunu anlamalıyız ki Hazreti Musa Aleyhisselam'ın vefatından sonra İsrailoğullarının Filistin'deki çeşitli putperest topluluklarının da tesirinde kalarak tevhide dayalı olan inançlarını bozduklarını öğreniyoruz. Sapıttılar, Tevrat'ın ilkelerinden çıktılar ve kötülüklere bulaştılar. Bu konuda Bakara suresinde zaten geniş geniş bu ayetlerde Yahudilerin kendi elleriyle nasıl kendi dinlerini ve kitaplarını değiştirdiklerini anlatır. Bu azgınlıkların içerisinde, bu sapıtmalarının, bozgunculuklarının içerisinde kendilerine gönderilen peygamberleri de öldürmeleri zikredilir. Ve bu ilk öldürmeleri neticesinde Allah Azze ve Celle'nin ilk vaadi gerçekleştir, gerçekleşmiştir. Bu ilk vaat, yani onlara verilecek olan ilk ceza Babil yani esaretidir. Babillerin onları cezalandırması, onları sürmesi, Babillerin onları cezalandırması zikredilir. Evet, ayet-i kerimeye baktığımız zaman Babilli Buhtun Nasır'ın istilası zikredilir ya da bir başka görüşe göre Calut'un yapmış olduğu istila da e, gene tefsir kaynaklarında geçmektedir. Bu tarihi bilgilere göre Babillilerin Kudüs'ü işgal etmeleri, Babiller Kudüs'ü işgal ediyorlar ve Süleyman'ın mabedini, birinci mabet diye zikredilen Süleyman mabedini de yıkıyorlar. Ve bu Süleyman mabedini yıkmalarından sonra başlayan sürgün ve esaret süreci Yahudiler için, Beni İsrail için başlıyor. Daha sonra Pers kralının milattan önce Babil'i ele geçirdikten sonra İsrailoğullarının ülkelerine dönmelerine izin vermesiyle işte onların tekrar parlama dönemi başlıyor ve ikinci mabedin inşası, Kudüs'ün imarı e, ve onların kültürel hayatlarının yeniden canlanması gibi olumlu gelişmeler yaşanıyor.
İşte yedinci ayette göreceğiz bu parlak dönemin ardından tekrar onlar yeni bir dini bir kıyıma, siyasi kriz, krize ve yıkım dönemine giriyorlar ve Yahudiler arasında fikri ve siyasi ihtilaflar, karışıklıklar başlıyor. Yahudi grubunun işbirliği yaptığı Romalılar Kudüs'ü ele geçiriyorlar. Tekrar şehri tahrip ediyorlar. Yahudilerin bağımsızlıklarına son veriyorlar. Yani Hazreti İsa'dan sonra Roma İmparatorluğu'na onlar isyan ettiklerinden dolayı da sürülüyorlar. İşte yani Yahudi, birçok Yahudi, on binlerce Yahudi bu istilada öldürülüyor ve e, ikinci mabet Romalılar tarafından yıkılıyor. Bu da Yahudilerin ikinci bozgunculuklarıyla alakalı olarak bu sebep Hazreti Yahya'yı öldürmeleri de bu dönemde vuku buluyor. Değerli kardeşlerim, şöyle bir incelediğimiz zaman bakıyoruz Yahudilerin e, tarihçesine, Roma İmparatorluğu'na isyan etmeleri ve sürülmeleri, aynı zamanda bin iki yüz doksan yıllarında İngiltere'den kovulmaları, bin üç yüz altıda Fransa'dan, bin dört yüz doksan ikide İspanya'dan, bin dört yüz doksan yedi yılında Portekiz'den büyük bir katliamla çıkarılmaları, Latin Amerika'ya, Kuzey Afrika'ya ve Ukrayna'ya göç etmeleri zikrediliyor. Yahudilerin Beni İsrail'in öldürmüş olduğu, şehit etmiş olduğu peygamberler arasında Hazreti Zekeriya aleyhisselam, Yahya aleyhisselam, Ermiya ve İsa aleyhisselamı öldürmek için girişimde bulunmaları, Hazreti Davut aleyhisselama da isyan etmeleri zikredilir. Ve bu şekilde bu ayetleri toparlayacak olursak inşallah diğer ayetlerde de zikredeceğiz. Bu beş ayeti kerime bize kısaca Yahudilerin fesatlıkları ile ilgili tarihçesini zikrediyor ve altıncı ayette devam edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.